Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi sekiz Ekim Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. dokuz koşulu bir Bursa programı var. iki adet altılı var. Çok keyifli bir program olacak bizler için. Sizlere gayet keyifli bir planlama yaptık arkadaşlar. Şimdi tabii ki kafanızda şu soru vardır muhtemelen. E, Elazığ nasıl acaba diye. Elazığ'da e, dörtlü ve üçlü ganyan ayaklarını tek geçiyoruz. Bir tane banko, bir tane alternatif tekli planlama yaptık. Diğer ayaklarda da yani sadece bir tane yarışta geniş kupon için altı tane at e, söyledim. Onun dışında e, geniş kuponlar beş atı asla geçmiyor. E, küçük kuponlarda yine üç at civarında üç dört atta tutulup e, son derece rahat bir şekilde planlamayı yaptık arkadaşlar. Elazığ için belirteceğim bunlardır. Kanala abone değilsek abone olalım. Abonelikten sonra katıl üyeliğiyle bize destek vermek isterseniz çok makbule geçer ama onun dışında da yine e, diyorsanız ki ben e, bir defalık destek vermek istiyorum, o zaman teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Teşekkürler butonu biliyorsunuz ki videoyu beğenme işaretinin hemen yanında bulunuyor. Beğeni de unutmayalım. Hemen şimdi bir videoyu beğenelim. Durdurup beğenebilirsiniz. Ondan sonra tekrardan devam edersiniz arkadaşlar. Ve ben de şimdi geçiyorum tahminlere. Evet, Bursa'da ilk yarış Maiden iki yaşlı İngilizler. Tabi artık çimler azalmaya başlayacak haliyle e, şu anda e, şöyle çimler bitmeye başlayacak daha doğrusu. O yüzden e, mümkün olduğunca çok çim yarışı e, koyulmaya çalışılıyor tabii ki programlara, hava durumu müsait ettiği, e, müsait olduğu müddetçe. E, yani bin üç yüz metrede çimde bir yarış izleyeceğiz arkadaşlar, velhasılı kelam. Burada sekiz safkan start almakta. Bizim favorimiz bu koşu için on bir gün evvel dördüncülük elde etmiş olmasıyla birlikte Ali Can İnci idaresi altı numara Rocket Fire'dır. Ya Rocket Fire ile ilgili söylenecek e, pek fazla bir şey yok. Atın tabelaları ortada, net bir isim. Bu yüzden ilk tercihimiz oldu. bir on dokuz on iki derece gören bir safkan elli beş gün arasına rağmen kısa mesafede etkili olacağı için Tolga Yıldız'la Grey Storm Smart Robin temsilcisi Storm Digor bir numaralı safkanı tercihlerimize aldık. otuz sekiz günlük güzel bir arasıyla ki bir açık yarış atının arasıdır. Aynı zamanda da iki yaşlı İngiliz veya üç yaşlı Araplarda gördüğümüz türde bir ara. sekiz numara Tonton Mustafa Çiçek idaresinde tercihlerimizi aldık. İki tabelanın ardından burada bir galibiyet elde edebilir. Arkadaşlar üç atlı bir oyun yeterli olur diyorsanız bu işte size tam olarak tavsiye ettiğimiz oyundur. Ama geniş kuponlarınız için ekstradan tercih yapacaksanız üç numara Blue Song Eren Kadirlerle Kurteli Küresi Safkan'ı on dört gün evvel ilk startı beşinci ligde tamamladı yazabilirsiniz. Ve yirmi gün evvel kumda dördüncü olan Muhammed Mir Bilgin dersteki yedi numara Selisan'da yine tercihlerinizde bulunabilecek türde bir safkan olarak gözükmektedir. Bu bizim oyun planlamamız, üç at ya da beş at modeliyle ilerledik. İkinci koşu saat ikide şart dört dört yukarı Araplar bin üç yüz metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar burada on bir adet safkan bulunmakta. Favorimiz e, bence, yani siz de herhalde aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii ki, e, farklı bir kanaatiniz olabilir ama benim burada favorim çok net bir favori. E, on numara Vizigot Tolga Yıldız'la birlikte. E, rakip hanesinde de yine çok net bir rakip Sonoğul beş numara e, olacak. E, Berkant Gökçe biniyor. Yani ben bu koşuyla ilgili kanaatimi şöyle belirtmek istiyorum. Bir de Afşar'ı göstereceğim size. üç yüz doksan gün arası olduğu için bir idman durumu nedir ne değildir merak ediyorsunuzdur. E, yirmi beş Ekim'de e, binini on geldi.
Yani ben bu atın bu yarışta bayağı hazır bir şekilde koşmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim. Kadir Tokaçoğlu da biniyor zaten. İyi bir jokey tercihi de var. O yüzden yedi numara Afşar'ı da tercih edip üç ata çıkılabilir. Yalnız bu üç atın dışında bir atın kazanacağını zannetmiyorum. O yüzden on numara Vizigot alternatif tek olarak vereceğim. beş numara Sonoğul ve yedi numara Afşar ilavesiyle üç ata çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ya tek atıyoruz ya üç at yapıyoruz. Alternatif tekimizi burada sizlerle paylaşmış olduk ilk altılı için. Üçüncü koşuya geldim. Saat iki buçukta on beş handikap dişilere mahsus bir yarış. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüzde kuma çıkacak. Arkadaşlar burada yirmi gün evvel kazanan bir isim Vedat Abiş idaresinde Kohi Nor üç numaralı safkan bizim favorimiz olmuştur. yirmi gün evvel kazandığı yarışın düzeyi nedir? Size hemen bir hızlıca göstereceğim. Merak etmeyin, çok uzun bir şey değil. Şart üç dişi. Bunu sadece göstermek istedim. Daha evvel kazandığı şart üçü vesaire de var ama şart üç dişi ile on beş handikap dişi hemen hemen aynıdır. Yani bir fark olmaz. O yüzden at burada kazanmaya çok yakın diyebiliriz. Yalnız tabii iki numara Beyond the Sea gibi bir rakibi var. Son yarış çimde koştu. Belki biraz yıpranmış olabilir, yorulmuş olabilir ama yine de ben atın kum pist performansını güvenerekten burada tercihlerimi almak istiyorum. Beyond the Sea'nin koştuğu kum yarışlarını gösterelim. Bir on beş handikap, bir tane de şart dört var. Yani haliyle tabii şart dörtte ve on beş handikapta bu performansları sergilemiş olması burada on beş handikap dişi yarışında atı etkili duruma, avantaj duruma getirecektir şüphe yok ki. Bir numara Wings of Time var. Yine Mahmut Bağ biniyor. O da son yani çimden önceki yarışı kumda kazandı. O da baktığımızda arkadaşlar on altı handikapta bir beşinciliği varken on beş handikap dişi koştuğu yarışı kazanmıştı. Yani bu düzeyle aynı düzey. Yani zorlayıcı bir yarış olabilir arkadaşlar anlayacağınız üzere. Biz burada üç iki bir şeklinde küçük kupon öneriyoruz. Geniş kupondaysa yani altı numara Down of the Night'a bile hatta şans verip hepsi yapmanızı tavsiye edeceğiz. Altı ata çıkılabilir. Burada bir kapatma yoluna gidebilirsiniz. Risk alanlar bir iki üç yapsın. Ee, yoksa e, garantiye gideceğim diyenler e, Just Power, Del Carmen ve Down of the Night'ı da ekleyip hepsi yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Eğer geniş kupon yapıyorsanız zaten bir banko, bir alternatif teki değerlendirip iki tane teke de çıkabilirsiniz. Yani bütçenize baktınız ki geniş kupon yapmak istiyorsunuz ama yetmiyor. O zaman hemen devreye girecek olan ikinci tekimizdir. Dördüncü koşuya geldik. Saat üçte arkadaşlar Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar burada Vedat Abiş'te yine Didi Lazi üç numara favorimizdir. dört numara Effect Enes Bozdağ idaresinde ikinci at olarak tavsiye edeceğimiz safkan. Burada yine e, baktığımızda Ali Yıldız'la birlikte arkadaşlar e, sizlere önereceğimiz Samurai Jack e, yedi numara e, burada tavsiyelerimizde yer alıyor. Arkadaşlar bir de tabi burada bir ekürüler var. E, Kurtel ekürüsü safkanları. Onların performansı da önemli. Birisi ilk kez çime çıkacak Warriors Pet. Diğeri ise Distance Runner. İki kez beşinciliği var ama altmış üç günlük bir arayla geliyor.
Onların da tabii ne yapacakları önemli ama mesela e, burada Çikok Özkan Bey var, yine altmış üç gün araya gelen bir safkan. Yine altmış üç gün araya gelen bir diğer isim King Pisa var. Çok enteresan bir yarış. Yani bu altmış üç gün arayla gelen safkanların ne yapacağı bütün yarışın kaderini etkileyebilir ama biz şunu bir bilelim. üç, dört, yedi kesinlikle burada vazgeçilmez üç tane attır. Geniş kupon için ben bu altmış üç gün arayla gelen atlardan deneyeceğiniz varsa diye şurada bir idmanları göstereceğim size. İdmanlarda e, Warriors Pet'in yedi Ekim'de bir kenteri var. Eski bir tarih sayılabilir kısmen. E, çünkü hani daha hazır e, olma bakımında yakında koşan atlar daha önemli. Distance Runner mesela ekürüsü elli bir yapmış. E, Çikok Özkan Bey tam hazır mı değil mi emin olamıyorum bu idmandan. Didilazi falan zaten önerdiğimiz safkanlar Effect burada. elli var bir de arkadaşlar. Yani ben şöyle yapacağım. altmış üç gün evvel koşanlardan bir tanesini ekleyeceğim. O da Distance Runner iki numara. Ekürüsü ile birlikte. Bir de beş numara elliyi ekleyeceğim. E, elli elli. Arkadaşlar bu iki attı daha geniş kupon için tercihlerimizi aldık. E, King Pisa'yı ve Çikok Özkan Bey'i dışarıda bıraktık. Onlar sanki bir yarış görüp ondan sonraki yarışta daha etkili koşacaklar gibi geliyor. Oyunumuz üç dört yedi, ardından iki ve beş ilavesi söz konusu. Gelelim beşinci koşuya. Bu arada ikinci altılının ilk ayağını geride bıraktık arkadaşlar. Bilginize, notlarınızı almadıysanız bunu söyleyeyim. beşinci koşu saat üç buçukta on beş handikap, üç yaşlı Arap atları bin üç yüz metre çim pist yarışı olacak. Arkadaşlar burada izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunuyor. Evet, yani e, bir numara yanacak Muhammed Mirbilgin'le birlikte buranın haklı favorisi olarak gözüküyor diyebiliriz. Son yarışı kötü olmasına rağmen, ama şimdi son yarışı kötü ne demek? Şimdi burada elli iki handikaplı bir at, diğerlerinin hepsi kırk dokuz kırk iki derken hop bir anda kırkın altına düşüyor handikaplar. Yani bu yanacak mesela son yarışında ne koştu ki e, bu durum oldu? Bakıyorsunuz kısa vade sekiz. Ha, şimdi orada o zaman bir durmak lazım. At bir önceki yarışında kısa vade yedi koşmuş, üçüncü olmuş. Hani e, şart dört ikinciliği var. Maiden galibiyeti var. Atın tecrübesi fazla. Bir numara yanacak burada favoridir. Şimdi peki başka isimlerden rakip çıkar mı çıkmaz mı? Onu değerlendirdiğimizde ben e, bir müşabehete bakmanızı istiyorum. Müşabehet. Müşabehete dikkat etmek gerekebilir. Nevzat Avcı ile birlikte. Yani on beş handikap dişi üçüncülüğü var. Maiden dişi galibiyeti var. Müşabehet olur mu olmaz mı diye böyle düşünürken bu atın koştuğu düzeyle yanacağı kıyasladığımızda zaten cevabı bulabiliyoruz. Yanacak burada kazanması gereken bir isim. Çok da yüksek bir kiloda da start almıyor elli sekiz buçukta. O yüzden diyorum ki bir numara Banko tek, bir arkası üç sıralı ikilisini öneriyorum arkadaşlar burada size. Zaten iki altılıyı da kapsıyor. Aynı zamanda e, her iki altılı için de banko tekiniz olmuş oluyor. İki teke çıkabilirsiniz mesela ilk altılı için belirteyim. Altıncı koşuya geldim. Anadolu Spor Gazetecileri Derneği koşusu arkadaşlar. Kısa vade yedi üç yaşlı Araplar bin dört yüzde kuba çıkacaklar.
Arkadaşlar bin dört yüz mesafe e, derece mesafesidir. O yüzden bir otuz altı yetmiş yedi yapmış bir at. Burada Mahmut Turan'la Afşintay dört numara benim favorimdir. Ama tabii ki atların performanslarında önemli olan bir diğer konuda e, yani tabela durumlarında neler yaptıkları, hangi yarışta ne koştukları. Mesela burada iki numara Alaaddin son iki kum yarışını kazanmış vaziyette bir safkan, göstermem gerekiyor. E, şart beş, şart dört. Ardından Tigem'de grup ikide üçüncülük elde etti. Sonra bir grup üç dördüncülüğü var. Yani atın kalitesi de gerçekten üst düzeyde. O yüzden mesela iki numara Alaaddin'le Mustafa Çiçek'le birlikte kesinlikle yazmamız gerekmektedir. Geriye kalan isimlerden bir tercih yapacak mıyız? Yani Ediz Barış var yazılabilecek, Nesip var yazılabilecek, bir de Zehir Bike var yazılabilecek zaten görüyorsunuz. Yani buradan bir tercih yapacaksanız eğer ekleyin, yoksa iki dört şeklinde iki atla da bırakabilirsiniz. Favorimiz derecesinden ötürü dört numara Afşintay'dır. iki numara Alaaddin'le birlikte yazıp iki atla geçmeyi hedefliyoruz. Ama geniş kupon isteyenler burada istediğiniz diğer atları ilave edip bütçenize göre, bütçenize göre öyle söyleyeyim, ilaveler yapabilirsiniz. Zaten en fazla beş tane at açıklıyor da hani ben sadece bütçenize göre yapın dedim ki yani tuttuğunuz atı yazın sadece, orada çok da fazla zorlamanıza gerek yok. yedinci koşu saat dört buçukta kısa vade yedi, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüzde çime çıkacaklar. Arkadaşlar buranın favorisi yani bir numara Vedat Abiş'te Ohio Man olarak gözüküyor. Alternatif tek olacaktır. Biz de onu belirteyim. Yanına rakip olarak Muhammed Mirbilgin'le iki numara Saraliva Lontana ve üç yarış üst üste çimde kazanmış bir isim Miss Blue yedi numarayı değerlendiriyorum. E, makul de düşünülebilirdi ama yani dedim ki hayır. Yani makule burada o şansı vermek istemedim. Tabii şöyle bakmak lazım olaya. Yani şimdi makul de aslında tabii ki yazılabilecek bir safkandı. Mesela yarış performansına baktığınızda aslında ihtimal var diyorsunuz ama mesela satış koşusunu koştu son yarışta, bir dördüncülük elde etti. Öte yandan mesela Miss Blue'ya bakıyoruz. üç yarış üst üste galibiyeti var. Yani Maiden on dört handikap, on altı handikap dişi. Bir şart beş dişi dördüncülüğü var ama yani at birazcık daha gelişim göstermeye meyilli durumda. O yüzden hani burada öyle bir deneme yapılacaksa ben onu Miss Blue'dan yana kullanmak istedim. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Zaten bir numara alternatif tek, iki numara en ciddi rakibi, bir de sürpriz denemesi olarak yedi numara düşünülebilir. Ya da cazip denemesi diyelim. Hani çok sürpriz bir at değil en nihayetinde, biliyoruz atın ne olduğunu. Ama hani böyle bir tercih yapılabilir. Bir tek bırakılabilir ya da iki ve yedi ilave edilebilir olarak kararlaştırdık. sekizinci koşu saat beşte koşulacak. Şart beş düzeyinde üç yukarı İngilizleri izleyeceğiz. iki bin iki yüz metre gibi uzun bir yarış çim pisti koşulacak. Nevzat Avcı ile bir numara Bukefalos burada e, bir favori olarak e, düşündüğümüz isimdir. Yani bir önceki ayakta zaten bir alternatif tek de vermişken artık buralarda zaten başka isimleri deneyeceğimizi anlıyorsunuzdur. O yüzden devam ediyorum. dört numara Cafer Bey ile birlikte on gün evvel üçüncü olan bir safkan. Burada tabii bir arada Turgutlu Efes'i geliyor. Yani e, bu atı bayağı unutmuştuk herhalde. Yani bin yüz bir gün diyor. İnanılmaz bir ara gerçekten. Acaba o da ne yaptı? Bir idmanları göstereceğim size. Ben de e, haliyle çok e, merak e, ettiğim bir at şu anda performansını. Her halükarda zaten yarış görecektir diye düşünüyorum ama yine de onu belirteyim dedim. Victory Weapon önereceğim arkadaşlar. Yani bir dört altı şeklinde bir oyun olacak burada gözüken o. Geniş kupon içinde e, Soylu Yağmur üç numara e, düşünülebilecek bir isim. dördüncü athanesinde değerlendirebilirsiniz. Bir idmanları göstereyim. Özellikle arkadaşlar Turgutlu Efes'i için. E, gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir tarihli bir idman gösteriyor. Yani at e, çalıştıysa da zaten kayda geçilmemiş. Onu belirtelim arkadaşlar. Evet, dört at dedik burada maksimum. E, geçiyoruz dokuzuncu koşuya. Son yarış beş buçukta. Şart on dokuz üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar on bir adet safkan var. Ben size burada bir sürpriz de önereceğim ama bir başlayalım önce favorilerden. E, Muhammed Mir Bilgin'le üç numara El Robar ilk önerimizdir. E, Line of Honor için bir idman göstermem lazım. yüz yirmi dört gün arayla gelen bir at ama gördüğünüz gibi hazır bir idmanı var diyebiliriz. Rahat tempoda birazcık. Tabi uzun da bir idman çalışıldığı için birazcık fazla yorulması da normal. Ama e, yirmi altı Ekim tarihli yakın bir idman, o yüzden iyi. iki numara Line of Honor'ı da tavsiye ediyorum. E, ardından arkadaşlar Vedat Abiş'te Be My Baby beş numara diyeceğim. E, ve şimdi geçiyorum birazcık daha işin sürprizleşmeye başladığı boyutu arkadaşlar. E, burada önerimiz şudur. yedi numara e, Damascus Devil Cemal Paso ile birlikte tavsiye edeceğim. Tabi diyeceksiniz ki ya bu atın neresi sürpriz? Ben sadece Ganyanlarda öyle çıkacağını düşünüyorum ve esas sürpriz geliyor arkadaşlar. Onur Atmaca ile birlikte Persian Angel on bir numaraya dikkat arkadaşlar. Çıkacağı ilk kum yarışında gerçekten iyi bir performans sergilemesi bekliyorum. Ee, ve ciddi bir sürpriz olabilir ee, bu yarış için arkadaşlar. Persian Angel'da belirteyim dedim. İdman'da göstereyim arkadaşlar. Şöyle elli iki kırk yirmi dört kırk şeklinde bir idmanı var. Bir de arkadaşlar son bir şey daha. Forever Blue on numaralı safkan arkadaş, e, arkadaşlar elli bir seksen yirmi dört doksan görmüş vaziyette. Onun da burada yine geniş kuponda eklenebileceğini düşünüyorum. Yani oyunumuz üç at veya altı at şeklinde planlanmış bulunmakta. üç atlı oyun da garanti isimlerden oluşuyorken altı at da cazipleşmeye başladığını zaten anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu koşudaki tercihimiz de böyleydi. Bu videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayında arkadaşlar burada üç tekle geçtik. Orada da iki tek var biliyorsunuz ki Elazığ tahminleri. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.